Merhaba Eflatun Portal takipçileri. Bugün insanlık tarihinin en önemli dönemlerinden biri olan maden çağlarını inceleyeceğiz. Bakır çağından Tunç ve Demir çağına kadar olan bu süreçte insanlığın madenleri nasıl keşfettiğini ve işlediğini öğrenmeye ne dersiniz? Hadi başlayalım. Bölüm bir Bakır Çağı, Kalkolitik Dönem. Maden çağlarının ilk evresi olan Bakır Çağı'na hoş geldiniz. Bu dönemde insanlar doğada bol miktarda bulunan ve kolayca işlenebilen madenlerle tanışmaya başladılar. Özellikle bakır, altın ve gümüş gibi metaller bu dönemin başrol oyuncularıydı. İlk işlenen madenler, bakır, altın ve gümüş, insanların ilk işlediği madenler arasında yer aldı. Bu metallerin kolay işlenebilirliği, onları tercih etmelerinin en büyük nedeniydi. Bakırın yaygın kullanımı. Bakır, ev eşyalarından silahlara kadar pek çok alanda kullanılmış ve bu dönemin en yaygın madeni olmuştur. İşte bu yüzden bu döneme Bakır Çağı adı verilmiştir. Altın ve gümüş, altın ve gümüş ise genellikle süs eşyalarının yapımında tercih edilmiştir. Dönemin uzunluğu, Bakır Çağı, maden çağlarının en uzun süren dönemi olarak bilinir. Türkiye'deki merkezler. Türkiye'de bu dönemi temsil eden önemli arkeolojik merkezler arasında Çorum Alacahöyük, Denizli Beyce Sultan, Çanakkale Kumtepe ve Truva, Samsun İkiztepe bulunmaktadır. Bölüm iki. Tunç Çağı. Bakır Çağı'nın ardından gelen Tunç Çağı, insanlığın maden işlemeciliğinde büyük bir adım attığı dönemdir. Tunç'un keşfi, insanlar bakır ile kalayı karıştırarak daha dayanıklı bir metal olan tunçu elde etmişlerdir. Bu yeni alaşım, dönemin araç ve gereç yapımında devrim niteliğinde bir gelişme olmuştur. İlk şehir devletlerinin kurulması, Tunç Çağı, ilk şehir devletlerinin kurulmasına da tanıklık etmiştir. Bu şehir devletleri zamanla daha büyük ve güçlü devletlerin temelini atmıştır. Türkiye'deki merkezler, bu dönemi temsil eden önemli arkeolojik merkezler arasında Ankara Ahlatlıbel ve Kayseri Kültepe bulunmaktadır. Bölüm üç. Demir Çağı. Son olarak insanlık tarihinde büyük bir dönüm noktası olan Demir Çağı'na geçiyoruz. Demirin keşfi ve işlenmesi. Demirin keşfi, insanlık tarihinin üretim tekniklerinde ve araç gereç yapımında büyük ilerlemeler sağladığı bir dönemdir. Üretim ve ticaretin gelişimi. Demir çağında üretim artmış ve ticaret genişlemiştir. Özellikle silah yapımında demirin kullanılması dönemin askeri güç dengelerini de etkilemiştir. Büyük devletler ve imparatorluklar. Bu dönemde küçük şehir devletlerinin yerini büyük devletler ve imparatorluklar almaya başlamıştır. Bu süreç insanlık tarihinin önemli bir siyasi ve toplumsal dönüşümüne işaret eder. Tarihi devirlere geçiş, Demir Çağı'nın sonlarına doğru yazının icadı ile birlikte tarih devirlerine geçiş yapılmıştır. Yazının icadı, insanlık tarihinin en büyük devrimlerinden biri olarak kabul edilir. Sonuç, maden çağları, insanlığın gelişim sürecinde kritik bir rol oynamış, teknoloji ve kültür alanında büyük değişimlere yol açmıştır.
Bu dönemlerin etkileri bugün bile yaşamımızda hissedilmektedir. Tarihin bu önemli dönemlerini keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.